Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Yeni bir eğitici video ile karşınızdayım. Bu videoda dostlarım nasıl fotoğrafları dairesel olarak çerçeveye koyabiliriz bundan bahsedeceğim. Bunun için kullanmamız gereken program Image Online Co. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Daha sonra en üsttekine geliyoruz, basıyoruz bir kere. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü seçenek var. Buradan dostlarım Image Filters kısmına gelip Circle Crop diyoruz. Ve fotoğrafımızı Select Image'e basarak fotoğrafımızı seçiyoruz. Mesela hangi fotoğrafı yapalım? Şu fotoğrafı yapalım mesela. Bu fotoğrafı bu şekilde buraya sığdırmak istiyorum. Şuradan tutup çekiyorum. Şu şekilde bıraktım. Daha sonra Crop Circle diyorum ve buraya gelmiş oluyor. Bunu indirmek için de Download Image diyorum ve iniyor. Aç diyelim. Bir bakalım nasıl olmuş. Görmüş olduğunuz gibi dairesel olarak çıktı dostlarım. Başka bir örnek yapalım. Üst taraftan silelim bunu. Ben bunda silme yok. Şuradan tekrar Select Image diyorum. Buradan hangisini seçelim? Şunu seçelim. Mesela bu fotoğrafı yapacağım. Şu şekilde kırpıyorum ve Crop Circle'a basıyorum. Bu şekilde çıkıyor. Tabi bunun arka planını falan nasıl silindiğini size göstermiştim videomda, bir önceki videomda. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha yapalım. Şunu yapalım. Şöyle büyütelim. Daha sonra Crop Circle'a basalım. Download Image diyelim. Aç diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlak oldu. Bu videoda bu şekilde dostlarım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.